Hadi çık bakalım. Dur, öyle olmaz. Yakala, gol olacak. Alp'le birlikte halı sahaya geldik. Uzun zamandır gelmek istiyorduk, gelemiyorduk. Ne oldu babacığım? Hadi vur bakalım. Bir sakatlık var. Hop, yakaladım. Kaleye geç de top atayım sana. Hadi tutmaya çalış.
Her yeri kirlendi.
Kirlensin babacığım, ona dokunma. Hadi kaleye geç de gol atayım sana.
Babacığım. Tamam.
Kale çok büyük. Bakalım tutabilecek mi? Hazır mısın? Atıyorum. 1, 2, 3. Aferin sana. Bir kere daha atıyorum. Hadi sen al, ben kaleci olayım. Gönder.
Yaşasın, kaleye gitti.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yandan gol oldu. Olmaz o. Yandan gitti kaleye. O sayılmıyor. Şurada demir var, ona dikkat et. Şimdi kim kaleci olsun?
Ben.
Tamam, ben mi şut vurayım? Ama kale nerede?
Kale.
Hazır mısın? Vuruyorum. Hızlı vuracağım. Hop. Tutamadın. Gol attım. Kaleye geçiyorum. Evet, Alp topu sürüyor. Alp yaklaşıyor. Vurdu. Tüh ya. Son anda gitti. Yaklaş bana. Atıyorum. Gol. Aferin. Alp topu sürüyor. Sürüyor. Diğer tarafa geçme. Orada abiler oynuyor. Onların topu sert. Bize değerse canımız acır. Ne yapacağız? Alp koşuyor. Vurdu. Bence yetişmeyecek o top. Koşuyor. Vur, gol olsun.
Babacığım her tarafı kirlendi.
Babacım kirlensin. Biz onu eve gidince temizleriz, tamam mı? Merak etme, ben o şekilde onu eve almam. Hop. Atıyorum. Vuruyorum. Yakala. Atıyorum.
Tuttum be. Hop. Hadi kapat. Topu atayım elimle, sen kafa vur, tamam mı? Kafayla gol at. Yapabilir misin? Hadi. <laughs> Olmadı bak, avuta gidiyor. Koş al topu. Ben mi alayım? Bekle ben alayım.
Öyle
Hadi bana at, ben gol atayım o zaman. Pas ver babacığım. Evet, Alp pas atacak mı? Pas at bana. Evet, çok güzel bir pas. Vurduk ve gol. Hadi bir daha. Nasıl alacağız onu? Alabilecek miyiz?
Tabii çıkardı.
<laughs> Sen bir kısmın içeri girdi, bir kısmın dışarıda kaldı. Onu nasıl yaptın? Hadi çık bakalım. Dur, öyle olmaz. Alp şu an ağlara sıkıştı. <laughs> Alp ağlara sıkıştı. Alp kendiyle gol attı.
Böyle kaçar.
Babacığım, Spiderman örümcek ağ atmış gibi oldu değil mi? Hani yapıyorduk ya. Dur bekle bekle bekle. Dur. Sakin ol. Sakin ol dostum. Bir dakika geldim. Dur bir dakika sen dur. Evet, kafanı buradan sokarsan kurtardık. Evet. Ayağını da çıkar. Aferin sana. Gel. Öyle değil, alttan gir, alttan bak orada boşluk var. Tamam bekle. Tamam çık. Avlandın resmen. Ne yapalım şimdi? Hadi kaleye geç de. Baba bir şut vursun, tamam mı?
Tamam.
Bakalım yakalayabilecek misin? Hazır mısın?
Böyle sana gidin.
Şimdi bütün gücünle vur bakalım ne kadar vurabileceksin. Alp vuruyor. Bakalım top. Diğer tarafa bile geçmedi. Daha hızlı. Bak bu sefer daha güzel vurdum bak. Hem de gol oldu. Hadi bir daha çıkar topu, bütün gücünle vur bakalım. Al bakalım. Evet. Harikasın. Koy topu vur. Aferin sana. Ama bana hiç atmıyorsun. Birlikte oynamayacağız mı? Hadi bana da at. Koş. Hadi gel. Hadi geç kaleye, son bir gol atayım sana. Geç kaleye. Hazır mısın?
Tutmadın. Top asılı kaldı. Hadi gel. Bu videoyu kapatalım o zaman. Videomuzu beğenenler kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet.
Olsunlar. Hadi bay bay yap o zaman.
Bye bye.